Sevgili arkadaşlar merhabalar. Şimdi yorumlarda bir soru gördüm. O soruyu cevaplamak üzere videoyu çekiyorum. Bursla öğrenim veya katkı kredisi farklı kavramlar. Yani burs kazandıysanız öğrenim kredisi alamıyorsunuz. Öğrenim kredisi ya da katkı kredisi kazandıysanız burs alamıyorsunuz. Önce bunu söylemekte fayda var. Arkadaşlar eğer burs kazandıysanız bakın burs dediğimiz şey yüksek öğrenim gören başarılı ve ihtiyaç sahibi öğrencilere karşılıksız olarak verilen paradır. Burs dediğimiz şey budur. Yani karşılıksızdır. Ama öğrenim kredisi dediğimiz olay nedir? Geri ödemelidir. Yani mezun olduktan sonra sizler bu parayı devlete geri ödeyeceksiniz. Öğrenim kredisi veya katkı kredisi dediğimiz şey arkadaşlar sizler TC vatandaşı olarak sizleri devlet maddi yönden destekliyor ve de üniversite hayatınızı kolaylaştırmak için sizlere aylık belli bir miktarda para veriyor. Fakat bunları öğrenimimiz bittikten sonra devlete geri ödüyorsunuz, bilginiz olsun. Dolayısıyla burs dediğimiz şey karşılıksızdır. Yani geri ödemesi yoktur bursun. Alırsınız ve bir daha borçlanmazsınız. Devlete bir ödeme yapmazsınız veya ilgili kurumlara. Ama öğrenim katkı kredisi dediği şey nedir? Mezuniyetten sonra geri ödemesi olan borç para olarak nitelendirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Dolayısıyla öğrenim kredisi veya katkı kredisi mi kazandınız yoksa burs mu kazandınız? Buna lütfen dikkatli bir şekilde bakın. Taahhütnameyi de o şekilde onaylayın. Eğer katkı kredisi veya öğrenim kredisi yani öğrenim katkı kredisi kazandıysanız geri ödemesi olacağı için taahhütnameyi onaylarken iki kere düşünmenizi tavsiye ederim. Çünkü bir borç altına gireceksiniz. Bu borcu da mezuniyetten sonra ödemeniz gerekecek. Bursu kazandıysanız zaten bir sorun yok sevgili arkadaşlar.